7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 120 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 1207. İpek ve baharat yolları yüzyıllarca Avrupa'nın çeşitli ihtiyaçlarını karşılamada can damarı olmuştur. Bu yolların Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi Avrupalıları yeni yollar aramaya sevk etmiştir. Yeni ticaret yollarının bulunması aşağıdaki olaylardan hangisiyle gerçekleşmiştir? A. Reform hareketleri. B. Coğrafi keşifler. C. Haçlı seferleri. D. Sanayi İnkılabı. Cevap B. 8. Avrupa'da 18 ve 19. Yüzyıllarda yeni buluşların üretime olan etkisi ve buhar gücüyle çalışan makineler sanayi inkılabını ortaya çıkarmıştır. Buna göre sanayi inkılabı ile I. Üretimde artış olmuştur. 2. Ham madde ihtiyacı artmıştır. 3. Fabrikalarda çalışacak işçiye ihtiyaç duyulmuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. I 2, B. 2 ve 3, C. I 3, D. I 2 ve 3. Cevap D. 9. Sanayi İnkılabı'nın başlamasında. I. Coğrafi keşifler sonucu artan sermaye birikimi. 2. Rönesans'ın başlamasıyla teknolojik ve bilimsel gelişmelerin yaşanması. 3. İşçi sınıfının ortaya çıkması. Faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. I 3. Cevap C. 10. Coğrafi keşiflerle başlayan gelişmeler sonrası ticaret yolları değişti ve Osmanlı Devleti'nin vergi ve ticaret gelirleri azaldı. Uzun süren savaşların beraberinde getirdiği ekonomik sıkıntılar ve isyanlar devleti zor durumda bıraktı. Avrupa'ya karşı askeri üstünlüğünü kaybeden Osmanlı Devleti yeni fetihler yapamayınca ekonomisi daha da bozuldu. Bu duruma çözüm bulmak amacıyla 17. Yüzyılda padişahlar ve bazı devlet adamları çareler aramaya başladı. Bu amaçla dönemin aydınları devletin bozulan kurumları ile ilgili raporlar hazırladı. Bu raporlar doğrultusunda yenilikler yapmaya çalışıldı. Bu raporların en önemlilerinden bir tanesi Koçi Bey Risalesi'dir. Verilen metinden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Koçi Bey Risalesi doğrultusunda yapılan çalışmalarla yaşanan sorunlar sona ermiştir.
B. Yeni fetihlerin yapılamaması ekonomi üzerinde olumsuz etkiler yaratmıştır. C. Avrupa'da yaşanan gelişmelerden olumsuz etkilenmiştir. D. Devletin yaşadığı sorunların çözümü için çalışmalar yapılmıştır. Cevap A. 11. Aşağıda verilen olaylardan hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Akdeniz limanlarının önemini kaybetmesine ve devletin gelirlerinin azalmasına neden olmuştur? A. Aydınlanma Çağı. B. Coğrafi keşifler. C. Reform. D. Rönesans. Cevap B. 7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 120 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.